6 tane temel doğum kontrol yöntemi var. Bunlardan ilki laparoskopik cerrahi, kapalı yöntemle tüplerinizin bağlanma işlemidir. Kalıcı bir cerrahi işlemdir. 30 dakika kadar sürer. 2-3 tane küçük delikten karnınıza girilir, tüpler bağlanır ve sabah yatırdığımız hastayı da akşam taburcu ederiz. İkinci yöntem spiral. İki tip spiral var. Bir tanesi bakırlı spiral, ikincisi de Mirena dediğimiz ilaçlı spiral. İkisinin ortak özelliği de adetin ikinci, üçüncü günü, yani kanamanızın yoğun olduğu günlerde takılır ve 5 yıl kadar koruyuculuğu vardır. Bakırlı spiralin içinde bakır mevcuttur. Bebeğinizin rahim duvarına tutunmasına engel olur. İlaçlı spiralde ise içerisinde progesteron hormonu ihtiva eder ve günlük olarak rahim duvarınıza bu hormonun salgılanır. 5 yıl kadar koruyuculuğu vardır. İlaçlı spiralin bakırlı spiralden farkı nedir? İçerisindeki ilaç sayesinde rahim duvarı kanserinden ve rahim kanserinden sizleri korur. İkisinin de koruyuculuğu 5 yıl kadardır. 5 yıl sonucunda spiralin çıkartılıp eğer hasta istiyorsa yenisinin takılması gereklidir. Üçüncü yöntem yine hormonsuz yöntemlerden olan prezervatiftir. Prezervatif kullanımı dikkatli olunması gereken bir yöntemdir. Her ilişkide takılması gerekir. Dördüncü yöntem doğum kontrol hapları, içlerinde hormon ihtiva ederler. Bazen tedavi protokollerinde, bazen korunma protokollerinde bu ilaçları tercih edebiliyoruz. Ama bugün fonksiyonel tıp yaklaşımıyla sevgili değerli dostlarım, bu yöntemlerden biraz daha kaçınarak, uzaklaşarak yaklaşmamız gerekiyor. Ne demek istiyorum? Bir yandan kaçınma dedik, bir yandan yaklaşmak dedik. Zorunda olduğumuz hallerde kullanıyoruz ama çok uzun süreli kullanımlarını tercih etmiyoruz. Çünkü bunlar sentetik hormonlar ve DNA düzeyinde bir takım bağışıklıkla ilgili ve uzun dönem değişikliklere neden olabiliyorlar. Ama kontrollü olarak bazı hastalarda ufak dozlarda kullanılabilir. Diğer yöntem implant yöntemidir. İmplant yöntemi de Avrupa'da çok sık kullanılır arkadaşlar. Videosunu geçen hafta paylaştım sizlerle. Lütfen onu izleyin. Çünkü Türkiye'de çok kullanılan bir yöntem değil. Ama aslında çok pratik, çok da etkin bir yöntem. Bence doğum kontrol haplarına göre tercih edilmesi gereken bir yöntem. Çünkü içeriğindeki hormon diğerlerinden biraz daha farklı. Kol içine enjekte ediliyor. Yaklaşık 1 dakika sürüyor. Şöyle 4 santimlik bir çubuk hemen cilt altına aparatıyla beraber yerleştiriyoruz. Herhangi bir dikiş, ağrı, acı olmuyor. Bu yöntemde yine uzun dönemde kullanmak isteyen hastalarıma tavsiye ediyorum.
Bazı hastalarımız doğum kontrol haplarını kullanmak istemiyor. Kimisi spiral taktırmak istemiyor ya da evlenmemiş, çocuk doğurmamış oluyor. Bu gibi hastalarda yine uygulanabilecek modern bir yöntem. Sizlere tavsiyem geri çekilme yöntemini olabildiğince az kullanın ya da hiç kullanmayın. Çünkü bu yöntemin koruyuculuğu %70 oranında, yani %30 ihtimalle hızlı bir sperm etkisiyle gebe kalınabilir. Toplumda eskiden yaygın bir yöntemdi ama artık bugün modern korunma yöntemleri bu geri çekilmenin yerini alıyor. O zaman bir özet yapalım. Ne demiştik? İlk öncelik söylediğimiz tüplerin bağlanması. İkinci öncelik spiral. Mümkünse ilaçsız spiral. İlaçlı spiral rahim duvarı kalınlaşması olan, uzun yoğun kanamalı olan hastalarda tercih edebileceğimiz bir yöntem ama ilaçlı spiralin içinde de ilaç olduğunu hatırlatmak istiyorum. Diğer yöntem prezervatif. Prezervatifi tırnak içinde ne zaman kullanıyorduk arkadaşlarım? Her ilişkide kullanmanız gerekiyor. Doğum kontrol haplarını nasıl tercih edelim? Mümkünse en düşük dozlusunu tercih edelim ve bir an önce oradan çıkalım arkadaşlar. Uzun vadede doğum kontrol hapı kullanılmasını çok tavsiye etmiyorum. Polikistik over hastalarında bile daha doğal tedavi modalitelerine geçmemiz gerektiğini artık literatür bilgileri bize gösteriyor. İmplant da evlenmemiş, doğum yapmamış hastalarda 3 yıllık koruma sağlayabilen, hemen cilt altına taktığımız ufak doz her gün ilaç salgılayan bir doğum kontrol yöntemi. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.